Peki bir şey söyleyeceğim. Bir izleyicimiz sormuş. Bunu da sormazsam olmaz. Estetik yaptırmaya karşı mı demiş Barbaros Bey. Onu bir anlayayım.
Zorunlu olduğu müddetçe rekonstrüktiflerde karşı değilim. Ama çok acayip bir şey oldu. Bütün kadınlar transseksüele benzemeye başladı. Yani o dolgular ve estetiklerle herhalde o zümre eşlerini bu yüzden karıştırıyor diye düşünüyorum artık. Ben hepsi birbirinin aynı oldu. Yani güzel, yaşlanmak güzel bir şey. Çok da tanınmayacak hale gelmemek lazım. Yani sonunda Allah bunu ben yaratmadım der yani hani. <chuckles>
<laughs> Bu güzeldi. Yani tasarıma müdahale fazla oldu der değil mi?
<unintelligible> Evet ve Türkiye'de özellikle bu konu biraz ileri gitti. Yani ağız, burun, dudak, kaş, her yer, göğüs, kalça, malça bütün vücutlarıyla oynuyorlar ve çok genç yaşta bunu yapıyorlar. Yani hani belki çok ileri yaşlarda düşünülebilir ama hani o da eğer sahnedeyse vesaire ama sinemada ve tiyatroda ya da dizide olmaz çünkü mimiklerin gidiyor. Yani vesikalık fotoğraf gibi bir oyuncu, aktör ya da aktris olmaz. Bunların açıkta bir şey görmüş hayır ifadesi, bakışları, kapanmayan arı sokmuş dudakları falan hep aynı surat oldular hepsi birbirinin. Gerçek bir dramatoloji sergileyemez hale geldiler. Yani mimikler yok. Ben genelde estetiğe karşı değilim ama bu aşırı estetiğe tabii ki karşıyım ve ucuz bir de yani hani çok ucuz müdahaleler yapılıyor ve sakatlıklar çıkıyor.